Futbol kuralları oyun zevki ve gol sayısının artması için sık sık güncelleniyor. Son dönemde saha içinde yapılan en büyük değişiklik ise hiç şüphesiz VAR hakemi uygulaması oldu. VAR'ı en basit anlatımla ekran başında maçı izleyen VAR hakeminin kritik durumlarda orta hakemi uyarması ve pozisyonun tekrar değerlendirilmesi olarak tanımlayabiliriz. Sistem ilk olarak 2018 Dünya Kupası'nda uygulandı. İlk VAR kararı da Fransa-Avustralya maçında Fransa lehine penaltı olarak çıktı. Ve o gün bugündür VAR ve VAR tartışmaları kesintisiz olarak hayatımıza girmiş oldu. Oyunun artık daha adil olduğunu iddia edenlerle futbolun ruhunun kaybolduğunu ve VAR'a rağmen yanlış kararların devam ettiğini savunanlar tartışması hiç bitmiyor. Peki amacı oyunun akıcılığına etki etmeden ihtilaflı kararları ortadan kaldırmak olan VAR hangi pozisyonlarda ne şartlar altında devreye giriyor? Video yardımcı hakem el kitabında neler yazıyor? Öncelikle VAR'ın yetki alanı nedir ona bakalım. VAR, hakemin görmediği ya da yanlış karar verdiği pozisyonlarda devreye girer. VAR'ın devreye girmesi için oyunun durduğu ilk an beklenir. Oyun durup tekrar başlamışsa hakem geri dönüp verdiği kararı değiştiremez. Gelelim VAR'ın müdahale edebildiği kararlara.
And you're going to go live.
I'm here.
This is the point of contact.
VAR'ın genel felsefesi minimum müdahale, maksimum faydadır. Bu sebepten ötürü video yardımcı hakem yalnızca gol, penaltı, direkt kırmızı kartlar ve yanlış oyuncuya kart gösterilmesi kararlarına müdahil olabilir. Bu dört karar dışında korner, taç, free kick gibi kararlara sonu golle bitse dahi VAR karışamaz. Saha içindeki kurallar aslında basit ve net. Kafaları karıştıran ve tartışmanın merkezinde olan bölümse hiç şüphesiz VAR odası. Şimdi o gizemli odada sistem nasıl çalışıyor ona da bir bakalım. VAR, video operasyon odasındaki ekranlardan oyunu izler. VAR, saha içindeki kararları kontrol eder. Eğer bir inceleme gerekmiyorsa hakemle iletişime gerek yoktur. Buna sessiz kontrol adı verilir. Eğer bir olayın incelenmesi gerekiyorsa hakem hemen bilgilendirilir. Eğer hakem kararından eminse oyunu devam ettirir ya da kararından şüphelenirse bir inceleme talep edebilir. Oyun durdurulmadan hakemin bir inceleme istemesi durumunda top tarafsız bir bölgeye gelir gelmez maç durdurulur. Hakem bir TV ekranı çerçevesini göstererek inceleme süresinin başladığını açıkça işaret eder. VAR odası ihtilaflı pozisyonun farklı açılardan görüntüleri hakemin izlediği monitöre yansıtır. Oyunun tekrar başlaması inceleme sonuna kadar geciktirilir. İnceleme sürecinin sonunda hakem nihai kararını verir ve oyun o karar doğrultusunda yeniden başlar.
VAR'la birlikte yan hakemlerin yetkilerine de düzenleme geldi. Artık gole giden pozisyonlarda net olmayan offside ve topun dışarıdan çevrilmesi gibi durumlarda yan hakem oyuna müdahale etmiyor. Pozisyon sonuçlandığında VAR incelemesiyle karar alınıyor. VAR'ın kararlarındaki belirleyici nokta devreye girebildiği pozisyonlarda bariz bir hatanın olup olmadığıdır. VAR'ın bu kadar çok tartışılmasının asıl sebebi de budur. Futbol oyun kurallarını belirleyen kuruluş olan İFAB, VAR'ın yalnızca net, kişiden kişiye göre değişmeyecek pozisyonlarda devreye girmesi talimatını veriyor. Ancak bu konuda standardı tutturmak oldukça zor. Hal böyle olunca da taraftarlar, kulüp yöneticileri ya da teknik adamlar kendilerine yanlış gelen her kararın incelenmesini istemeye başladı. Bunun için de bir karar alındı ve antrenör ve oyuncuların izleme talep etmesi yasaklandı. Hatta oyuncuların izleme işareti yapmasına da sarı kart cezası getirildi. Son olarak VAR'ın bir karar mekanizması değil, sadece tavsiye mekanizması olduğunu belirtmekte fayda var. Yani bütün yetki hala maçın hakeminde.